Selamünaleyküm arkadaşlar. SuperCam X termal kamera aldık. Facebook sayfamızda da paylaşınca arkadaşlar video talebinde bulundu. Ben de size tanıtıcı küçük bir video hazırlamak istedim. Şimdi bu kutu açılımına gerek yok. Yani içerisinde zaten bir kablo. Bir de bunu masaya sabitlemek için aparatları çıkıyor. Bilmeniz gereken en önemli şey, burada en çok zorlandığım nokta şu. Bunun yazılımını indirmek için kamerayla gösterelim. Bu Qianli.cn'ye girdiğimiz zaman download bölümüne geliyoruz. Download bölümünden click download. Bu helper'ı indiriyor. Ben bunu indirdim. Şurada hemen göstereyim. Helper'ı indirdik. Helper'ı açıyoruz. İçerisinden setup çıkıyor. Setup'tan sonra bu program kurulmuş oluyor. Programa giriş yapıyoruz. Programa giriş altta açık olduğu için hata verdim. Programa giriş üye kaydıyla gerçekleşiyor. Kullandığınız bir e-posta ve belirlediğiniz bir şifreyle e-postanıza aktivasyon göndererek üyelik kaydı oluşturabiliyorsunuz. Şu bölümde. Şu an otomatik girdi. Tekrar girmeyi deneyeyim. Çünkü en çok zorlandığım yer burası oldu. Şunu aktifi tekrardan aktifi kaldırdım. Evet. Son kez şansımı deneyeyim. Oldu oldu. Evet. Register'dan email, password, ondan sonra bu çeltiğe tıkladığınız zaman get verification deyip e-postanıza bir tane doğrulama kodunu buraya yazdıktan sonra giriş yaptığınızda artık şu an benim girebilecek olduğum gibi girebiliyorsunuz. Burada termal imagery bölümünden termal kameraları gösteriyor. Termal kameralardan burada indirme bölümünden bakın şurada iki tane bölüm var. Bir tanesi Start the Software. Eğer daha önce indirdiyseniz buradan açıyor. Ya da şuradaki indirme butonu gibi küçük olan butondan indirmeye başlattığınız zaman Download Now dediğinizde bu kuruyor. Kurulum bittikten sonra Start Software diyorsunuz. Artık cihazımızın kullanım menüsü hazır. Şimdi bilgisayara bağlamayı göstereyim. Normal USB'den bağlıyoruz. Arkada Type-C girişi var. Kablo kendinin kablo. Yukarıya bir kere dokunuyoruz. Burada ışık yanıyor. İlk önce bilgisayar tanıyor. Tanıdıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Termal kameramızın netliğini 3 aşağı 5 yukarı size burada göstermeye çalışacağım. Bir de burada cihazı çalıştırırken işlemcinin ısınma derecelerini, bu iPhone X'in üst katmanı, üst katmanında işlemci de biraz fazla ısınıyor zaten. Bize örnek olsun diye bir çekmek istedim. Önce şuradan size kabaca menüleri bir tanıtayım. Burada değişik renklerde, değişik renk çeşitlerinde size otomatik sunum hazırlamış. Burada cihazı otomatik olarak döndürmenizi sağlayan bir menü var. Bu tarafta da video çekimleri ve resim alma bölümü. Bu sıcaklık belirli bir sıcağa geldikten sonra alarm verdirmesini sağlıyor. Yani bunlar çok böyle aktif olarak kullanacağımız şeyler değil. Kullanacağımız şeylerin bir tanesi şu. Renksiz ve hızlı şey bölümü. Hızlı arıza bulma bölümü daha çok siyah beyaz şeklinde yapıyor. Burada otomatik olarak kendisi şu değerleri ayarlıyor. Buradan çıktığımızda ise elle burada biz o sıcaklık döngüsünün şeylerini ayarlayabiliyoruz. Bu netliğin ekstra ayarlanması için kameramızın yan tarafındaki çeviriciyi çevirdiğimizde yukarı ve aşağı yapıyoruz. Şu an aşağıya yaptık. Sonra istediğimiz netliğe kadar önündeki kameranın altında hemen önündeki optik otomatik zoom olmadığı için elle manuel şekilde yavaş yavaş döndürüyoruz. Şu an gördüğünüz gibi kameramızın, daha doğrusu cihazımızın kapasitörleri falan belirdi.
Şimdi on off yapacağım. On off yaparken size bir ısınma. Burada göstermem gereken bir şey daha var. Burada termal dediğimiz bir bölümde bu cihazın 3 boyutlu görünümünü sağlıyor. Hemen ona bir örnek göstereyim. En çok kullanılan şeylerden biri olabilir. Çünkü ısınan bölgeye nokta atışı. On off yapıyorum. Cihazımız start aldı. Bakın işlemci bölgesinden bir de bunu düz çekim yapacağım. Burası power bölgesi. Burası işlemci bölgesi. Cihazda genel bir ısınmaya tabi oldu. Şurası benim parmağım. <clears throat> Buradan derecelerin 60'a çıktığını görebiliyoruz. Şu an görüntü geldi. Bakın 75 dereceye kadar çıkıyor. Yüksek bir derece bu. Bu direkt kısa devre olmadığı için genel bir anakart ısındığından dolayı böyle gözüküyor. Eğer burada sadece bir kapasitör veya bir entegre kısa devre olmuş olsaydı direkt buradan yukarıya doğru bize bölgeyi verecekti. Şimdi cihazı kapatıyorum. Hala sıcak olduğu için şimdi on off yapıyorum iPhone X'e. Bu kadar soğudu yeter diye düşünüyorum. Cihazı açtık. Bakın. 79 dereceye kadar, hatta bazı bölgeler 83 dereceye kadar çıkmış burada. Şöyle gezdirdiğimiz zaman ısınan bölgenin derecesini görebiliyoruz. İstediğim netliği bulmuş değilim. Bu şekilde biraz daha net gözüküyor kapasitörler falan. Tek dezavantajı bulduğum şey çok net bir görüntü. Yani zaten aşırı bir net bir görüntü beklenmez ama umduğumdan sanki bir tık daha düşüktü bu netlik. Komponentleri ayırmada. Burada da her şey bulunabilir elbette. Belki tam daha ayarlarını oturtamadım. Belki bunun için bir gölgeleyici falan da yapsam daha iyi sonuçlar alabilirim. Ama şöyle ben size diyebilirim ki bakın bu cihazı bir kenara koyduk. Şuraya parmağımı koyayım. Çektiğim zaman oradaki sıcaklık bile hala duruyor. Şimdilik çekebildiğim video bu. Tekrar sorular olursa yazarsınız arkadaşlar. Cevaplarım. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.